Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ay yastığı yapımı için, dikimi için ay şeklinin kalıbının nasıl çıkarılır onu göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya başlamadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Hatice ile hesabından, oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Videoları da beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Çalışmamızın çizimini yapabilmek için herhangi bir kağıda ihtiyacımız var. Bunu elinizde kağıdınız yoksa gazete kağıtlarına da rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Fon kağıdına, milaj kağıdına fark etmez. Herhangi bir kağıda şöyle bir tane ben mantı aparatını kullanacağım. Ama kapak büyük bir kapak da kullanabilirsiniz. Daire şeklinde olması gerekiyor. Şu şekilde yerleştiriyorum. Önce bu şeklin tamamının çizimini yapıyorum. Bu şekli aldım. Şimdi bu şekilde şöyle kaldırmadan tekrar yarı çapının işaretlerini alacağım kolaylık olsun diye. Şöyle yarı çapını belirliyorum. Şu kısım yarı çapı olarak belirledim o kısmı. Şimdi bu kısımdan biraz daha içeri doğru geleceğim. Şurada şu kadar bir kısım bırakacağım. Onun dışında olan kısmı şöyle yarım ay şekline çevireceğim. Yarı çapını aldıktan sonra şöyle 10 santim olan kısmı işaretledim. Yuvarlak olduğu için şöyle 12 santim daha aldım. Yarı çapından 10, 12. Bu taraftan da aynı işlemi alıyorum. Bunları biraz göz ayarı yapıyorum. Deneme yanılma yöntemiyle genellikle ben buluyorum. Buradan şu kadar bir kısım bıraktım dairenin. Bu çizgileri belirledikten sonra şu şekilde bir yarım ay şeklini vereceğim. Bunları hafif çiziyorum. Sonra çizgilerimi düzeltebilirim.
Bir ana çizgi belirleyeceğim. Şimdi kesime başlayabiliriz. Çizdiğim kısımları kesiyorum. Yarıçapını çizmem her iki taraftan da eşit bir şekilde, dengeli bir şekilde çizim yapabilmem içindi. Bu şekilde kalıbı rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Kalıbı çıkardıktan sonra dikim aşamamız çok kolay olacaktır. Kalıbımızı çıkardıktan sonra artık işlemi çok kolay bir şekilde yapıyoruz. Kumaşımızın düz kısımları içte kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Katlıyoruz. Kumaşımız iki kat şeklinde. Kalıbımızı da yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra kenarlarından bütün kenarını çiziyorum. Çizimi yaptıktan sonra kalıbımı kaldırıyorum. Güzel bir şekilde iğneliyorum. Şu kısımdan bir boşluk bırakacağım. Elyaf doldurmak için diğer tüm kısımları dikiyoruz. Normalde dikiş paylarını bırakıp kesip de dikebilirdiniz. Ben kumaştayken şöyle dikeceğim.
Şimdi burada yapmamız gereken ayrıca oval dikim olduğu için şöyle çıtlar atacağız. Dikişi kesmemek şartıyla belli aralıklarla istediğiniz aralıkta atabilirsiniz ama şuradaki dikişi kesmemek şartıyla. Tabii iç tarafına da aynı şekilde yapıyoruz. Çünkü orası da oval bir dikim. Bu işlemi döndürdükten sonra pot durmaması için yapıyoruz. Döndürdükten sonra şu uç kısımları da tamamen çıkarıyoruz. Şu dikişlerimizi açarak ütüleyeceğiz. Şimdi ütüleme işlemine geçelim. Kenar ütülemelerini yaptık. İçeriden çıt atmamızın nedeni de şuraların rahatlıkla güzel bir şekilde oval bir şekilde dönmesini sağlamaktı. Bıraktığımız bu kısımdan da elyafı dolduracağız. Bıraktığımız boşluktan elyafını dolduruyoruz. İçinin dolgusunu yaptıktan sonra elyafımızı doldurduktan sonra şöyle burayı makinede de dikebilirsiniz ama daha çok belli olacaktır. Ben el dikişiyle gizli dikiş gibi yapacağım. Göstermeden dikeceğim. Bu şekilde dikip bitiriyorum. Şöyle ay yastığımızı bitirmiş olduk. Kalıbını da kendimiz çıkarmıştık. Bu büyüklükteki kalıptan bu şekilde bir yastık çıkıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.